Evet, şimdi de bir veri seti üzerinden yine e, regresyon yani tahmin işlemi yapacağız. Projenin adı Housing olsun. Şu Numbers'a tıkladık. Projeyi yarat dedim. Şimdi dataseti yüklüyoruz. Kullanacağımız dataset burada. Bakın e, internette de çokça bulabileceğiniz Houston House dataset olarak ifade ediliyor. Bakın burada bazı değerler var. E, evin numarası. Burada evin ne zaman işte e, inşa edildiği, pardon ne zaman restore edildiği, ne zaman kaç yaşında olduğu yıl olarak yok tabi. Daha doğrusu e, kaç yıl önce e, evin inşa edildiği ile ilgili bilgi var ama hangi yıl üretildiği yok. Çok da önemli değil. Bu şekilde olması daha anlamlı. E, burada metro istasyonuna olan mesafesini yazıyor. Burada yüz metre civarı e, mesafedeki ya da bir kilometre mesafedeki market sayısından bahsediyor. Enlem ve boylam bilgileri de var. Bakın bu house pricing dediği de evin fiyatını ifade ediyor. Buradaki değer de milyon dolar cinsinden şekilde e, yazılmış buraya. Biz de burada sınıflama değil de regresyon işlemi yaparak girdiğimiz verilere göre evin fiyatının tahmin edilmesini sağlayacağız. Bakın buradaki no kısmı, bunu disable yapalım. Bu evin numarası her numara birbirinden farklı olduğu için çok fazla veri var ve e, evin fiyatı ile ilgili doğru bir bilgi vermeyebilir. Yine buraya baktığımız zaman e, kategorik diyeceğimiz bir veri yok. Ancak şuradaki house pricing sütununu set as output diyerek şöyle hedef değişken yapıyoruz. Şimdi modeli eğitelim. Burada sonradan manuel değerler girerek evin e, girdiğimiz değerlere göre tahmin edilmesini sağlayacağız fiyatını tabii ki. Bu metinsel bir veri olduğu için zaten eğitim kısa sürecektir. Bakın şu şekilde doğruluğumuz yüzde yirmilerden başladıktan sonra yüzde yetmişlere kadar geldi. Advanced kısmına girdiğimiz zaman Train Report'a bakıyoruz. Bakın şurada aslında bir pik yapmış, yüzde seksen dokuza kadar çıkmışız ama altmışlara kadar düşmüş sonradan test işlemi.
Ee, burada mesela shuffle yapıp veri setini karıştırıp tekrar training yaptığınız zaman ya da başka birisi aynı veri seti üzerinde training yaptığı zaman herkesin e, verileri değişik bir şekilde train ve test olarak bölündüğü için buradaki e, hani learning rate değeri, yani öğrenme, şuradaki epoch'lara baktığımız zaman herkesin loss değerleri birbirinin aynı olmayabilir. Bakın burada da seksen beşlere kadar çıkıp altmışlara kadar düşmüş oldu. Tekrar train report'a bakıyoruz. Bakın epoch değerlerimize göre doğruluk oranı, yine loss oranı da gösteriyor burada. Tamam, geri geldik. Buraya cancel diyelim. Şu pencereyi kapattık. Şimdi evin üretim, yani e, daha doğrusu e, restore edilme tarihini girelim. Bu ev iki bin on üç yılında restore edilmiş olsun. Bina kaç yıllık? Diyelim ki yirmi yıllık. Bunların hepsini değiştireceğiz. Metro istasyonuna mesafesi. Buraya baktığımız zaman da bakın bu metre cinsinden yazılmış, beş yüz metre olsun. İşte bir kilometre alan muhtemelen civarındaki market sayısı. Mesela on tane market olduğunu varsayalım. Latitude, yani enlem ve boylam bilgilere yirmi dört nokta doksan sekiz olsun. Longitude değeri de şöyle baktığımız zaman yüz yirmi bir virgül elli dört olsun. Bunların da ilişkisi olabilir. Prediction yaptığımızda bakın evimize kırk yedi milyon dolar fiyat biçilmiş. Mesela neyi değiştirebiliriz burada? Evin restore edilme tarihi iki bin on dokuz yapsaydık biz kırk yedi kırk altı. Bakın fiyatın arttığını görüyoruz. Ya da iki bin yılında restore edilseydi kırk altılara kadar düşmüştü. Ee, evin yaşını girmek istediğimizde zaten bu mümkün değil. Çünkü evin, e, yaşı yirmi yıllıksa eğer iki bin üçte, e, ev inşa edilmiş, iki binde restore edilmiş gibi oldu. kırk yıllık olduğunu varsayalım. Bakın fiyat biraz daha düştü. Şuna beş kilometre diyelim metro istasyonuna durağına. Bakın burada bayağı bir fiyat, yani aykırı bir veri oldu aslında, yani ters çalıştı korelasyon. Şunları biraz azaltalım. Ev yirmi yıllık olsun.
iki bin on dokuzda restore edilsin. Bakın on beş milyona kadar düştü. Neden? Metro istasyonuna çok yakın. Etrafındaki market sayısını azalttık. bir yaptık. Bakın ufak tefek etki ediyor bu, ancak metro istasyonuna olan uzaklık burada gördüğümüz gibi bayağı bir etkiliymiş. Ee, evin bulunduğu lokasyonu düşünürsek yine latitude ve longitude değerleri, biz doğrudan bunun ne tarafa doğru arttığı, ne tarafa doğru azaldığını bilmiyoruz ama, e, eldeki veriler incelendiğinde bu da değişebilir. Mesela yirmi dört doksan dokuzda azalabilir, yirmi dört doksan yedide artabilir. Bu konuda kesin bir şey söyleyemeyiz. Modelimizi export edelim. Bunları atalım. Bakın buradaki her bir veriyi manuel girerek, kullanıcıdan da bunları tek tek isteyerek, e, verileri analiz edip neticesinde evin değeriyle ilgili fiyat biçebiliriz.